Survivor başlıyor. İlk olarak hangi arabadan başlıyoruz?
Gönüllülerden başlayalım bu sefer çünkü gönüllüler gördüğünüz gibi şu an tam 7 kişi. Yani 3 kişi kaybettiler. Polis jipi, ejderha ve yeşil. Hemen fazla ayrıntıya girmeden başlayalım. Yarışta hem anlatacağım hem de yapacağım. Yani arkadaşlar, ünlülerden nedense hiç kimse gitmiyor. Belli ki ünlüler çok iyi seçimler yapmış. Gördüğünüz gibi şu an yarış devam ediyor. Basın sana.
Evet, kıran kırana bir mücadele var. Mustang önde gidiyor sanitariler. Bayan Fırıtır gerilerde kalmış nedense. Şeffaf bu yarışta yarışmadığı için sürpriz sonuçlar ortaya çıkabilir. Moody arkasında hemen Hammer var. Bir aradan Güneş takip ediyor. Güneşin darbesiyle Hammer devrildi. Turkuaz 24 gerilerden geliyor. Altın minibüs bastırıyor. Panzer bastırıyor. Bayan Fırıtır çok gerilerde. Neden böyle? Mustang tek başına gidiyor. Gayet başarılı. Burası karışmış durumda. Moody şimdi geldi. Gerçekten müthiş bir mücadele var. Mustang son düzlüğe geldi. Onu kim takip ediyor? Onu takip eden Hammer. Arkadan altın minibüs geliyor. Moody geliyor. Turkuaz 24 geliyor. Güneş geliyor. Bayan Fırıtır çok gerilerde kaldı. Ve bakıyoruz Mustang. Mustang
Kazandı.
Geçti mi son çizgiyi? Bence son bir darbeye de ihtiyacı daha var. Hammer ikinci durumda. Altın minibüs. Moody, Turkuaz 24, Mavi 04, Güneş geliyor. Bayan Fırıtır çok gerilerde. Moody en arkada Panzer kaldı. Ve bakalım Mustang artık bitirsin değil mi? Bitiriyor Mustang birinci olarak. Peki ikinci kim?
Gönüllülerin son yarışçısı.
Evet, ikinci.
Diğer videoda final turunu yapacağız. Ve diğer videoda da konsey.
Evet.
Şu an Hammer'ın bitirmesi önemli değil çünkü bir tane ünlü bitirmesi gerek.
Kim var şu an ünlülerden en önde?
Altın minibüs.
Evet, hadi bakalım. Altın minibüs.
O ünlüydü değil mi?
Hı hı.
Altın minibüs eğer bitirirse bitiyor.
Hemen altın minibüs son bir çizgide kaldı. Gördüğünüz gibi son anda bitiremedi. Minecraft'ır devrildi. Bir darbede arkadan güneşten yedi. Moody geliyor. Panzer de devrildi. Ve altın minibüs bitirsin artık. Bitir. Bitti. Böylece Finalde Mustang'ın yanındaki araba altın minibüs oluyor ve videomuz sona eriyor.